Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League iki bin on altıda logo ve formanın nasıl değiştirildiğini göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle Google'a giriyoruz. Google'a girdikten sonra Google'a, evet gelsin. Şuraya Dream League Soccer iki bin on altı yazıyoruz arkadaşlar ve logo yazıyoruz. R'nin yerine dört yapmışım ama arkadaşlar olsun, bir şey fark etmez. Şuradan arkadaşlar iniyoruz. Şöyle bir resim çıkıyor ya. Buraya birinci değil, ikinci değil, üçüncü değil bak. Evet arkadaşlar, birinci değil, ikinci değil, üçüncü. Buraya tıklıyoruz. Üçüncü arkadaşlar. Üçüncü tıkladığınız anda Galatasaray'ın çıkıyor arkadaşlar. Ama siz o logonun yanına takımınızı yazarak aynı dördüncü on sayfasına girip arkadaşlar onu bula istediğiniz takımın formasını bulabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir şey. Evet arkadaşlar, burada logo falan var. Bu formalar böyle. Bu formaları oyuna nasıl geçireceğiz? Buraya arkadaşlar forma bir için diyor. Buraya tıkla diyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bekleyelim arkadaşlar. Biraz internette sıkıntı var. Da ondan onun için bekliyoruz. Evet arkadaşlar, böyle resim geliyor ya. Buraya yalnız seçenekler kısmına tıklayıp bağlantıyı kopyala diyoruz arkadaşlar. Bağlantıyı kopyaladıktan sonra buradan çıkıyoruz. Dream League'e giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna devam diyoruz. Oyuna devam deyince arkadaşlar gelip oyunumuz geliyor. Oyunumuz açılsın bakalım, bekleyelim biraz. Sıkıcı olabilir ama kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, dokunun ve devam etmek için diyor. Dokun diyor. Dokunalım arkadaşlar. Ve oyun geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan kulübüm diyoruz arkadaşlar. Kulübüm dedikten sonra takımını özelleştir. Buradan forma için formayı düzenle diyoruz arkadaşlar. Benim forma zaten vardı. Sil diyelim. İndir diyelim. Buraya arkadaşlar basılı tutup yapıştıra tıklıyoruz. Tamam. Onayla.
Ve Galatasaray ev sahibi forması indiriliyor diyor arkadaşlar. Burada biraz bekliyoruz arkadaşlar. Ve görsel başarıyla indirildi diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi forma geldi. Buradan çıkıyoruz. Aynı işlemi arkadaşlar logonun üstünde de yapıyoruz. Bu sefer formayı düzenleyenin bir altında logoyu düzenle var. Arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Buraya aynı şekilde onu da orada bağlantıyı kopyala. Oraya gelip buraya da yapıştır ve Galatasaray, Fener, Beşiktaş aynısı oluyor arkadaşlar. Fark etmez. Chelsea, o, bu, şu, bu falan filan fark etmez arkadaşlar. E, yeter ki formayı bağlantıyı kopyala ve buraya yapıştır. Sadece o arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.